Çay Çarşısı projesiyle ekolojik, teknik, sanatsal estetik ve bölgenin mimari kültürü göz önüne alınarak fiziksel stratejiler ve biçimler oluşturmak, bitkisel tasarımla Rize ve çay kültürünü yansıtacak, Rizeli halkı denizle bütünleştirecek sosyal yaşam alanı oluşturulmak istenilmiştir. Dünyanın en özel çayı sloganıyla oluşturduğumuz kültürümüzün vazgeçilmezi çayımızı ve çay kültürümüzü tanıttığımız Çay Çarşısı projesinde çay temasını projenin geneline yaydık. Öncelikle projemizi 3 yaprak çay filizi formunda tasarladık. Böylelikle gökyüzünden bakıldığında Çay Çarşısı'nın görünümünde belirgin bir şekilde çay filizin Rize ilinin simgesi haline getirmek istedik. Çay Çarşısı tasarımında doğal bitki türlerinin kullanılmasına özen gösterilmiştir. Endemik bitki türü zenginliğimizi bitkisel peyzaj tasarımına yansıtarak Çay Çarşısı'na gelen turistlerin ilgisini çekecek Rize doğasıyla iç içe bir cazibe merkezi oluşturduk. Çay Çarşısı'nda bölgenin yerel çevre koşullarıyla uyumlu, yaşanabilir, görsel açıdan cazip, sürdürülebilir ortamların oluşturulması sağlanmıştır. Gündüz doğal aydınlatmanın etkisiyle gelen misafirlerin hoş vakit geçireceği Çay Çarşısı, gece yapay aydınlatma kaynaklarıyla aydınlatıldığında gündüze göre farklı bir yaşam imkanı sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Projede Rizeli halkın rahatça oturabileceği kapalı, yarı kapalı ve açık mekanlar tasarlandı. Ayrıca ailelerin çocuklarıyla rahat vakit geçirebilmesi amacıyla gemiden esinlenerek tasarlanan çocuk oyun alanı yapıldı. Denizi rahatça seyredip dinlenebilecekleri bu mekanlar halkımızın sosyal alan ihtiyacına cevap verecektir.
Çay Çarşısı'nda çay evi, çay müzesi, çay sineması, çay adası, kapalı çay çarşısı, çay bahçesi, toplantı ve misafirhane, Rize kültürünü yansıtan değirmen ve çocuklar için oyun alanı yapılarak bölgeye halkı ve Rize'ye gelen turistler için yeni bir sosyal yaşam merkezi oluşturulmaya çalışılmıştır. Çay Parkı projesi, Rize ilinin ve Türk çayının ulusal ve uluslararası tanıtımını, turizm hareketliliğinin artmasını, yerel ürünlerin işlenerek yerinden satışının yapılmasını, yerel halk için sosyal yaşam alanı sağlanmasını, yeni cazibe merkezi oluşturmasını ve bölgemiz ekonomisinin gelişmesini sağlayacaktır. Çay Müzesi. Ağırlıklı olarak ahşap mimarisinin kullanıldığı Türk çay kültürümüzün en güzel şekilde sergilenebileceği Çay Müzesi tasarlanmıştır. Müzede çay kültürümüze ait eski eşyalar, çay üretiminde kullanılan araç ve gereçler ve çayla ilgili eskiden günümüze kadarki fotoğraflar sergilenecektir. Çay Park. Rize mimarisinde ahşap ağırlıklı olarak ziyaretçilerin rahat edebilecekleri şekilde tasarlanmış çay evinde, aynı zamanda Rize'ye gelen turistlerin çeşitli markalardaki çaylar arasından tadım yaparak damak tadına uygun çayı satın almasını sağlayacak satış reyonları ve çay içilebilecek alanlar oluşturuldu. Çay Sineması. Çay çarşısına gelen misafirlerin her gün keyifle içtikleri çayın yapraktan bardağa gelinceye kadarki sürecini seyredebilecekleri 3D çay sineması tasarlandı. Toplantı salonu ve misafirhane. Rize mimarisiyle modern mimarinin harmanlanmasıyla oluşturulan toplantı salonu ve misafirhane, fuar ve kongre turizmine katkı sağlaması amacıyla tasarlanmıştır.
Çay Adası. Denizden daha fazla faydalanabilmek amacıyla Çay Adası denizin içinde tasarlanmıştır. Çay Adası'yla gelen misafirlerin hem denizin keyfini çıkartıp hem de çay içebilecekleri mekan oluşturuldu. Su değirmeni. Rize kültürüne ait bir adet su değirmeni yapıldı. Su değirmeni aynı zamanda mısır unu yapıp isteyen misafirlere taze yöresel mısır unu satışı yapılacaktır.